Yüzyıllardır süregelen kadim bir öğreti. İnsanın hakikate ulaşma yolculuğunu anlatan derin bir bilgelik haritası, Dört Kapı ve Kırk Makam. Bu öğreti sadece bir inanç sistemi değil, aynı zamanda insanın ruhsal olgunlaşma sürecini anlatan bir yolculuktur. Peki, bu dört kapı ve kırk makam neyi temsil eder? Bu sistem bize hangi sırları fısıldar? Gelin, birlikte bu irfan yolculuğuna çıkalım. Dört kapı nedir? Dört kapı sistemi, insanın ruhani yolculuğunu, şeriat, tarikat, marifet ve hakikat olmak üzere dört aşamada ele alır. Her bir kapı kişinin içsel dönüşümünde bir basamaktır. bir. Şeriat kapısı. Bu kapı temel ahlaki ve dini kuralların öğrenildiği aşamadır. Dış dünya ile uyum içinde olmak ve toplumsal kurallara göre yaşamak burada önemlidir. iki. Tarikat kapısı. Bu aşamada birey hakikati daha derinden kavramaya başlar. Nefsi terbiye etmek, disiplin ve maneviyatın merkezi haline gelir. üç. Marifet kapısı. Burada kişi artık kendini ve evreni tanıma yoluna girmiştir. Hakikatin derinliklerine inmek için zihin sınırlarını aşması gerekir. dört. Hakikat kapısı. Son kapı. En yüksek bilinç seviyesi. Bireyin mutlak varlık ile bir olduğu, ayrılık duygusunun sona erdiği, aydınlanmaya ulaştığı nokta. Ancak bu kapıları aşmak için kırk makamı geçmek gerekir. Kırk makam ve insanın ruhsal yolculuğu, dört kapının her birinde on makam bulunur. Bunlar, insanın gelişim sürecinde geçmesi gereken ruhsal ve ahlaki aşamalar olarak görülür. Şeriat kapısındaki on makam bir iman etmek, iki ilim öğrenmek, üç ibadet etmek, dört haramdan uzaklaşmak, beş ailesine faydalı olmak, altı çevreye zarar vermemek, yedi peygamberin emirlerine uymak, sekiz şefkatli olmak, dokuz temiz olmak ve on yaramaz hislerden sakınmak. Bu aşamada birey sabır, doğruluk, sadakat, cömertlik, şefkat gibi erdemleri öğrenir. Dış dünyaya uyum sağlamak ve temel ahlaki ilkeleri kavramak buradadır. Tarikat kapısındaki on makam bir tövbe etmek, iki mürşidin öğütlerine uymak, üç temiz giyinmek, dört iyilik yolunda savaşmak, beş hizmet etmeyi sevmek, altı haksızlıktan korkmak, yedi ümitsizliğe düşmemek, sekiz ibret almak, dokuz nimet dağıtmak, on özür Fakir görmek. Bu kapıdan geçiş nefsin arınmasıyla başlar. İrade, tevekkül, teslimiyet gibi kavramlar burada önemlidir. Marifet kapısındaki on makam bir edepli olmak, iki bencillik, kin ve garezden uzak olmak, üç perhizkarlık, dört sabır ve kanaat, beş haya, altı cömertlik, yedi ilim, sekiz hoşgörü, dokuz özünü bilmek, on ariflik. Birey artık evrenin sırlarını ve ilahi bilgiyi anlamaya başlar. Kalp gözü açılır, varoluşun anlamı derinleşir. Hakikat kapısındaki on makam bir alçak gönüllü olmak. iki kimsenin ayıbını görmemek, üç yapabileceğin hiçbir iyiliği esirgememek, dört Allah'ın her yarattığını sevmek, beş tüm insanları bir görmek, altı birliğe yönelmek ve yöneltmek, yedi gerçeği gizlememek, sekiz manayı bilmek, dokuz tanrısal sırrı öğrenmek, on tanrısal varlığa ulaşmak. Bu aşamaya ulaşan kişi, benlikle hakikati birleştirir. Artık dünyevi kaygılar sona ermiş, ruh özgürlüğe kavuşmuştur. Bu makamları geçmek bir gecede mümkün değildir. Her biri sabırla ve farkındalıkla aşılması gereken ruhsal sınavlar gibidir. Bu öğretiden ne öğrenebiliriz? Dört kapı kırk makam sadece mistik bir öğreti değil, aynı zamanda insana dair kadim bir rehberdir. Kendini tanımak isteyen herkes için bir pusula. Hayatın içinde zorluklarla karşılaştığında hangi makamda olduğunu bilmek. Ve en önemlisi bu yolculuğun bir son değil, sürekli bir arayış olduğunu anlamak. İnsan yolda olmayı seçtiğinde zaten hakikate ulaşmaya başlamıştır. Bu mistik yolculuğa sen de adım atmak ister misin? Eğer bu video sana ilham verdiyse beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.